Merhabalar, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Şimdi Doom Studio harbiden tekrar shortslara ve blooperslara geri dönmüş diye duyduk. Hani son attığı shortslar ve bu şeyler çok ilginç. Burada e, neden böyle bir Happy Halloween, yani e, Cadılar Bayramı'na özel bir video yapmış ama hani hiç beklemiyorduk. Çünkü bloopers olayını ve bu tarz videoları bitirmişti, shortsları bitirmişti ve bu camiada en iyi shortsları e, yapan tek ekip Doom ekibiydi biliyorsunuz. Şimdi şöyle bir bakalım, hiç kesmeden şöyle geçiyorum. Hemen şuradan kameramı da açayım. Şuradan ses e, kanallarına bir bakayım, soru çıkmasın. Okey. Kameramı da şurada tam shorts'un boyunda şöyle büyüteyim. Buyursunlar diyelim. Tamam. <clears throat>
Wait. Happy Halloween. Isn't that obvious that I don't give a f***?
Don't give a fuck.
Right. Halloween is a very special occasion. We can't just ignore it. Come on, let's get some candy.
<laughs> Hadi gidip biraz şeker alalım. Oo. <laughs> Yani harbiden bu bu şu şey değil miydi bu arada? Ee, şu Drones dizisinden ki bir karakter değil miydi? Cadılar Bayramı şapkası. Yani Doom tekrar bu olaya geri mi dönüyor acaba diye diye düşündüm de Doom Studio, Shorts'lar, Sinister is a good father, iyi bir, iyi bir baba mı?
And so with that, I the entire multiverse.
Ha bak bir de bu var.
Silence.
Siz. <laughs>
Get me another beer, boy.
Bana başka bir bira getir evlat.
My precious daughter, take your time.
Ama benim, benim tatlı kızım zamanını al. Oh shit.
And so with that, I say
You don't get it.
Bu tam.
The time nukes were meant for peace, not to des- You don't get it. The time nukes were meant seriously, with the way you guys have been treating me so far, I'm starting to think they're just misunderstood.
Ha.
Like, did I kill children or something?
You did. You did it in my universe.
And if it hadn't been for me, in my universe, you would do the same.
<laughs> This even in my universe not only killed children in his normal form, but also ate children in his zombie form.
Oh.
And that sucked, because it made you the only creature that was more terrifying than me.
I, uh...
<laughs> Bu evreni biliyorum.
I'm gonna take a break.
You first, eager beaver.
Oh. Ha şu. Şu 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 şu. Şu sahneyi bir izleyeceğiz.
You first, eager beaver.
Let me in, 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 let me in.
Let me in, let me in. Bloopers'lar bitmeden önceki son anlar. Oh shit. <laughs> Nasıl bakıyor? <laughs>
Perhaps I shouldn't be here.
Ben ah, bu galiba burada.
Apologize.
Burada olmamalıydı dedim, özür dilerim.
Well, that was close.
You first, eager.
<laughs> Bunları izlemiştik ama benim demek istediğim ee, bu camiada en iyi yapan buydu. Doom Studio'ydu. Çok muhteşem, yani eskiye gidersek çok daha muhteşem videoları var ama neden böyle bir karar alıp böyle bir iptale girdiler bilmiyorum. Bu arada ben bugün neler yaptım birazcık da onlardan bahsedeyim. Hastane işlerim vardı. Hastaneye gittim. Bacağımda ve damarlarda sıkıntı var. Yani bacaktaki damarlarda biraz sıkıntı var. Onlarla uğraşıyorum. Ee, randevuydu, şuydu buydu, onlarla uğraşıyorum. Hastane işleriyle uğraştığım için bu video bugün bu karşınıza geçecekti. Yarın yine bir aile hekimine gideceğim. Sonra yine öbür taraflara gideceğim falan. Bayağı bir işim oluyor. Bu akşam enerjim yerinde olursa, e, kendimi iyi, hisse-, iyi hissedersem bir canlı yayın daha yapabiliriz. Ya Doom Dark Age oynarız ya da G T A Vice City'den e, başlarız. G T A Vice City istiyorum. Belki G T A Vice City'den başlarız, bilmiyorum. Nostalji kısmından başlarız belki, bilmiyorum. Ama akşam ola hayrola diyelim. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Görüşürüz.